Merhaba arkadaşlar, evet, e, canlı yayındayız şu an, e, bahsettiğim akşam canlı yayındayız. yedi saat sekize kadar e, ne yapıyoruz? Evet, saat sekize kadar yanlış şey girdim. Saat sekize kadar canlı yayına e, abone kazandırıyoruz. Ondan sonra e, saat sekiz buçuğa kadar da oyun oynuyoruz. Evet, evet. Aynen. E, şu an kimse yok. Tahminen kimseyle bildirim gitmedi. Hemen şuradan kendimi bulmaya çalışacağım. Hatta bu tam tam. Şimdi Otofay. Evet. Hmm, çok terliyim ya. Arkadaşlar neden hiç kimse yok? Evet. Gene hiç kimse yok. Gene yok. Şöyle şuradan bizim anne video açtım, pardon. Buradan bir arkadaş hesabı vardı. O bana aboneydi. Ee, hemen şuradan bakalım. Benim yayınım gözüküyor mu? Evet. Yayını yayın gözüküyormuş. Kimseyle bildirim gitmedi. Hemen şuradan kendimi bulmaya çalışacağım. Evet, şöyle <laughs> beğenelim de en azından bir beğenimiz olsun. Bir donuyor gerçekten şu an burada, bunu fark ettim. Neymiş ha. Bu arada bu benim asıl hesabım değil.
Yanlış şey girdim.
Evet.
Saat sekiz. Ben kimseyle bildirim gitmedi.
Yiğit.
Hemen şuradan kendimi bulmaya çalışacağım.
Hemen şuradan gene Aşkın Gamer'e geçelim. Bir kişi var. O bir kişi kim şu an merak etmiyor değilim. Evet. O bir kişi kim? Kendisi kendisini belli et. O kim? Kendini belli et. O kişi. <laughs> O kişi ne lan? Ve o da gitti. Evet. Evet şu an um, hemen şuradan e, abone kazandırıyoruz deyip şu an bir kişi var. E, bu arada arkadaşlar saat sekize kadar abone kazandıracağız. Ondan sonrasına oyun oynayacağız. Ortaya karışık bir canlı yayın bu da. Sıfır kişiyiz. Allah. Evet. Hı hı. Evet. <clears throat> Kanalımda gelin diyelim ve şunu da basalım. Bu arada hangi uygulamayla yapıyorum diye sorar sorarsınız. O yüzden live'dan yapıyorum. Öyle bir adda hatırlamıyorum. Bunun bir kişi var. O bir kişi kim? Ben şu an e, o bir kişi sakın çıkmasın, yardım etsin. Adamlar falan tutmasın. E, kendisine mod yapma şansım var. Adam çağırırsa kendisini mod yaparım. Evet, saat mod sana falan diyor. O kişi kim, kendisini belli etsin, dur. Gitti, o da çıktı anasını.
Şu an yayın var. Koşun diyorum. İki kişi beğendi şu anda da. Aynen. Kendim burada görevim ayrı bir konu zaten. Of, terledim. Olduğum yerde terliyorum. Su için bu arada. Ses gelebilir. Telefon sanırım. Ses gelebilir. Şu an su içiyorum ben. Ne? Hiç kimse var mı? Biri varmış gibi konuşuyorum ya. Terledim. Uf, çok sıcak hava. Ee, şu an kim var bilmiyorum. Kendisini belli etsin o şu an yayında olan kişi. Belli et kardeşim kendini. Şöyle, şöyle. Bu arada o da baskındaydık. Şu an kimse yok. Niye yok? Niye yok lan biri? <laughs> Hmm. Of. Bayağı bir terledim. Yok böyle bir şey. Şu an kim o bir kişi kendini belli et. Ee, canlı sohbete e, benim yaz. Evet, kimsin? O bir kişi kendini belli etsin. Evet, hadi çabuk kendini belli et. Et kendini belli. Hadi kardeşim be, hadi. Belli et kendini. Tamam. Hadi lan bu şeyi. Şu an ses kötü gelmiş olabilir. Heh, şimdi nasıl? İyidir bu. Dur hemen şuradan yayında kim var diyelim. Hadi dur. Herhalde bir ben oymuş, evet. Kendisiymiş. beş kişi çağır, beş kişi çağırırsan seni mod yapabilirim. Evet. beş kişi çağır, seni mod yapacağım. Evet, şu an dur lan. iki kişiyiz. Evet. üç kişiyiz şu an. Bir kişi daha, beş kişi çağıran mod yapıyorum. beş kişi çağıran mod yapacağım. Çabuk olun. beş kişi çağıran mod. Ha bu arada evet, bir kişi kaldık lan. Üçü de evet. Üçü. Evet. Atlara bak. Çok saçma. Yeah. Üç tane de diyorum. Şu an tek bir kişi kaldı. Üç kişi, beş kişi çağıran. Evet. Beş kişi çağıran. Evet. G G F D. <laughs> Yani beş kişi çağıran mod yapıyorum, evet. Ee, ne? beş kişi çağıran mod, onu da söyleyeyim. dört kişide de kelimeyi vereceğim direkt. üç de olabilir. dört veya beş. Uh, fena oluyor. Fena ben benler geliyor. Ama yine bir kişi izliyor. iki kişi olduk. beş kişi çağırana söylüyorum, tekrar söylüyorum. Tamam, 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 yeter. Ben ben demeyin, yeter. beş kişi, beş kişiyi çağırana mod veriyorum. üç kişi de çıkmayın lan. Çıkmayın lan. üç kişi de kelime, üç kişi de kelime arkadaşlar. üç kişi de kelime. üç kişi de kelime dedim. Kastas tamam oğlum, gördüm, tamam, ben demeyin, ben demeyin, tamam, yeter. <laughs> Şu an gördüğünüz üzere zaten neresi ben bende dolu. Bir kişi var. üç kişi de kelimeyi vereceğim. üç kişi de kelime. Ben gene üç kişi de. Ha, üç kişi de kelime. Hop lan. Şöyle şuradan nii, tümünü seç. Kopyaladım. Evet, üç kişi de kelime diyoruz. üç kişi de kelime arkadaşlar. Tekrardan da söylüyorum. sekize kadar sekize kadar abone kazandıracağız. Tabii üç kişi gel. sekize kadar abone, ondan sonra oyun oynamaya geçeceğiz. Bir gün herhalde üç dört litre su içeyim şimdi bu arada. Niye hiç kimse yok? Oh be. Gelenler gelenler çabuk e, yayını paylaşın. Paylaşın. Gelenler yayını paylaşsın. üç kişi de kelime veriyorum. Gelenler yayını paylaşsın kardeşim. Gelenler yayını paylaşsın. Evet, gelenler yayını paylaşsın. Gelenler. Kafam kaşınıyor. Ya çok çaka. Gelenler yayını paylaşsın kardeşim. Şu an kim var bilmiyorum. Yayını paylaşırsan sevinirim. üç kişide de kelime veriyorum. üç kişi de kelime. Yayın donuyor mu? Şu an can ada çıktı, evet. Bir, bir giriyorlar bir çıkıyorlar. Ayrı konu tabi. Çok fena kaşınıyorum arkadaşlar. Hop, hayır, şu anda akıştayız. Evet. üç kişi de kelime veriyorum. Şu an kim varsa yayını paylaş. üç kişi de kelime vereceğim.
üç o yayındaki üç kişi çağırırsan seni mod yapacağım. Evet. Çünkü bir türlü bir kişi geliyor, diğeri çıkıyor falan. Ses nasıl ses? Lan bir mesaj atın ya. İki kişiyiz evet. Üç kişi de kelime arkadaşlar. Çabuk bir kişi kaldı. Üç kişi de kelime. Çabuk hadi beyler. Adam çağıranı mod yapacağım. Üç adam çağıranı mod yapacağım. Hadi hadi. Hah, o mo kelime kelimeyi kazan kazandıysanız, abone değilseniz o kel o kazanmış sayılmayacaksınız. Tekrardan yapacağım. O bir kişi. Kendini belli et. Selam. Sağ dedi. Ben de Topçu Bey'miş. As diyelim. Aleyküm selam kardeşim. Topçu Bey çıkmasaydın. Ee, durun şu an bir ses gelebilir. Baskın. Baskın ye. İki kişi kendisini belirtin. Üç kişi de kelimeye vereceğim. Çabuk hadi beyler. Adam çağırana mod veriyorum. Şu an oda baskını. Evet. Üç kişi de gençler kelimeyi veriyorum. Kelimeyi veriyorum. Kelime söylemeyeceğim, yazacağım. Daha güzel oluyor öyle. İki kişi kaldık. Çıkmayın beyler ya. Ne yapalım? İki kişi de verecek. İki kişiden biri kazanacak zaten. Topçu Bey. Diğer kişi kim? Çabuk. Diğer kişi kimse yazsın. Ee, domates Topçu Bey. Diğer kişi yazmıyor. Tek bir şey bunu kabul etmiyorum. Topçu Bey özür dilerim ama diğer kişi yazmıyor. Diğer kişi yazmadığından kabul etmeyeceğim. Ee, evet. Topçu Bey seni e, böyle bir şey özür diliyorum ama diğerinde belki kazanabilirsin. Bu arada oda baskını dedim az önce. <laughs> on beş, on dört, on altı dakikamız yok lan. on altı dakikamız kaldı oyuna geçmemize. Bu arada hangi oyuna sorarsanız da evet domates. Tamam tamam yeter. Gördük domates yazdığını. <laughs> Arka, şu an Topçu Bey e, yayını paylaş. Paylaş yayını.
K B D diyelim. Ben yazamıyorum. Ben L B değil. O B C B C O B C nokta C kim ya? Şu an fena bir terlik bastı beni şu an. Öf, e, tamam. üç kişi de arkadaşlar. Hadi çabuk. O, oyuna geçeceğiz çünkü az sonra. Oyuna geçeceğiz. Adam çağırın. üç kişi de kelimeyi vereceğim. Hadi. Adam çağırın. O iki kişi adam çağırın. Adam adam. Evet. Abone kazan diyor. Dallas T V değil lan. Dallas T V kimmiş? Bakmış, çok merak ediyorum şu anda. Dallas T V'de ilk defa izliyor. Şu an iki kişiyiz hala. Kaç tane dislike var? Oha dislike. Ne? Bakalım dislike. Oha ne kadarmış lan, dur. Bakıyoruz.
Vereceğim hadi.
Oha yuh.
Adam çağırın. O iki kişi adam çağırın. Adam adam.
on altı dislike. Fe az da değil yalnız. Dislike yalnız az da değil. Ay dislike'ları kim attı ya ama. Üf. on altı dislike nasıl olmuş lan? İşin içine o da var. on altı dislike. Az da değil <laughs> yalnız. Bana göre şu an. Yayındakiler paylaşın çabuk şeyi. Ee, canlı yayını paylaşın. üç kişi de kelimeyi vereceğim. üç kişi de kelimeyi vereceğim. Şu an evet. üç kişi de kelime, üç kişi de kelime. on altı dislike de az değil yalnız. Fena fena dislike. İki kişiyiz. Şu an bir kişiyiz. Bir çıkıp bir giriyorlar. Kim çıkıyor kim giriyor belli değil zaten. Tamam arkadaşlar, yedi buçuk yedi ellide gireceğim ve o zaman da yedi yirmi sekiz yirmide de e, canlı yayını kapatacağım. Şöyle bir yedi yirmi olsun da ondan sonra oyuna geçelim. Bu arada hangi oyun diye soracaksanız Minecraft oynayacağım. Çünkü çekebileceğim yayınlardan aralarında en iyisi bu. Fena bir terleme var. Dur hemen tişörtü çıkartayım. Üstümdekini. Evet arkadaşlar çıkardım. Ee, kimler var hadi beyler. Adam çağırın, adam çağırın. Şu Topçu Erol'a bir bakalım. Evet. Topçu Erol sekiz evet. Topçu Erol, <laughs> Topçu Erol ne lan? Topçu Erol. <laughs> Topçu Bey pardon. Yani kim izliyor? Evet. otuz üç yorum. Kim izliyorsa kendisini belli etsin.
Yarın da can, yarın canlı yayın belki yapamam. Belki arkadaşımla yapmış olabilir, yapabilirim. Belki ama işte o da. on dokuz kırk sekiz, on yedi kırk sekiz. Şu an izleyen kardeşim kimsin, kendini bir göster, yorumlar yaz. Sohbet yaz, kimsin? Gö- göster kendini. Kimsin?
Anne tabletim nerede?
Ha? Kardeş kimsin, kendini göster hadi. Gel. on altı Nisan vay anasını be. Az da değil yalnız. Ben de abone şey like <laughs> beğeneyim lan. Ağzına sürün tütüm aklım. Şu an baskın yedim. Kardeşimden baskın yedim. Evet.
<laughs>
<laughs> Biliyor salak gibi. Özür dilerim bu arada baskın yediğim için. Sizden özür diliyorum. Direkt oyuna geçiyorum. Şu an oyuna kapatmışım tabii ki oyunu.
Abi tabletimi gördün mü?
Aa, paylaşım. Görmedim. Tabletini soruyor benden. Özür diliyorum arkadaşlar. Gel.
Arkadaşlar benim adım Ayfer. Onu bilmiyorsunuz, biliyorum zaten ben de.
<laughs> Ayşe ne diyorsun lan? Git git.
Benim de kanalım var arkadaşlar.
Bekle ben şunu halledip geliyorum. Şu an kimse yok zaten.
Anne yok.
Bekle arkadaşlar.
Yok yok yok.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Mağazadan mağazadan alakalı. Böyle bir şey var mıydı ya? Böyle bir şey var mıydı? Çünkü o zamandır ben de oynamıyorum Minecraft falan. Hadi.
Abi.
Hatta neredeyse hiç oynamıyorum ne?
Oturum aç diyor videoda.
Ee, ay senin Ö- özür diliyorum arkadaşlar.
Herkes merhaba arkadaşlar. Beni duyuyorlar mı abi?
Özür diliyorum arkadaşlar bu arada. İnternetim salak ya. İnterneti aç açmışsın. Özür diliyorum arkadaşlar. Ha ben kendim boş boş konuşuyorum yalnız.
<laughs> Abi duyamıyor sesim ama.
<laughs> Gidiyor mal.
Gidiyor mu?
<laughs> Evet.
Ha, acaba video izleyince ne olacak?
Niye hiç kimse yok ya? Kaldır şunu.
Yo ben...
Özür diliyorum arkadaşlar bu geldiği için. İşi bozdu, en sevdiği zaten benim iş ne yaptıysam bozmak oldu şimdi.
Evet arkadaşlar ben bütün işlerimi bozmayı çok seviyorum.
Al.
Bu etek gibi. Zor mu?
Şimdi git. Özür diliyorum arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Şu an Hı hı. Arkadaşlar bu canlı yayın kötü oldu. Canlı yayını kapatmak zorundayım. Bu canlı yayın kötü oldu. Bunun bunun şeyini yarın, yarın daha güzel çekeceğim. Evet, canlı yayın kötü oldu. Özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. Evet arkadaşlar, bay görüşürüz. Bay bay. Canlı yayın çok kötü oldu söyleyeyim.